Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddeleri ve mağazaları. Hani onlar yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazalardı. Hani şimdi biz
Arkadaşlar lütfen yan tarafa doğru tek yol olarak devam ediyoruz. Tek yol olarak.
katlı bir kitap,
Bursa eylem tarihinde görmediği polis sayısını gördü bugün. Vicdanlara bırakıyoruz. Bizim amacımız zafer bayramımızı kutlamaktır. Başka da hiçbir amacımız yoktur değerli dostlar. Sizleri seviyoruz. Buradan yetkililere sesleniyoruz. İki ay sonraya mesajımız var. Cumhuriyet Bayramı'nda yine sokaktayız, yine alanlardayız değerli dostlar. Evet, yorulduk. Vaktinizi de fazla almak istemiyorum. Bir kez daha bu kutlu günümüz, bu büyük günümüz hepimize kutlu olsun. İlelebet bu günleri kutlamaya devam edeceğiz. Kıymetli ilçe başkanlarım burada. Bakın, sayacağım ilçelerin belediyeleri bir sonraki seçim kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi olacak. Haşim Ali Arıkan Harmancık burada.
Haşim Öztürk Gürsu burada. Orhan Gazi Ender Teke burada. Sanıyorum Keles Cevat Acar burada. Mustafa Kemal Paşa Tandoğan Kuru burada. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir alkış da lütfen kendiniz için. Cumhuriyet Halk Partisi'nin onur timsali sizler için, kendileriniz için bir alkış da sizlere.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum. Biz Cumhuriyetimizin kazanımlarını yaşatma uğruna ne tür bedel ödenecekse geçmişte atalarımızın, dedelerimizin ödediği bedelleri ödemeye hazırız. Bu duygu ve düşüncelerle bu programı düzenleyen başta ilçe başkanımız ve katılan herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Dün Nilüf, dün Yıldırım'da, Yıldırım İlçe Başkanlığımızın, ilçe örgütümüzün de düzenlediği güzel yürüyüşü şimdiden katılanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.